Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, P U B G oynuyoruz ve üç galiba üç versus bir atmaya çalışacağım. Herkes çıktı bu arada. Yenildiler yani. Yendiler aslında. Şu bir işgalcisini verse be. Oğlum çok güzel lan. Gel bakalım. Hoppa baba. Sen beni yeniyordun ha? Sen beni yeniyordun oğlum. Gel. Hadi bakayım şimdi kim kim yendi? Ye şu sen şu yumruğu. Yat bakayım aşağı. Tamam. Çok güzel. Şimdi bir kitimizi dönelim. Bak bak geliyor, bak bak gel oğlum gel gel. Sen böyle havalı geçiş falan yaptığınca havalı mı sanıyorsun oğlum kendini ha? Yat bakayım sen de aşağı. Bak bak. Bebeğe bak ya. Hadi oğlum. Bu arada yorumlara kaç F P S olduğunuzu yazmayın arkadaşlar. Ee, aman yazın işte. Bakalım kaç F P S'siniz. Sen bir öl oğlum. Hadi bir daha göster. Hadi oğlum alan. Vur şuna be. Sen her türlü alan ölmeyeceğim mi oğlum? Alan gerçekten de geliyor yavaş yavaş. Ben şöyle yatayım. İşte bu kadar. Çok güzel bir üç versus bir'de arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.